Adana'da 50'nin üzerinde STK'nın bir araya gelerek oluşturduğu Adana Sivil İnisiyatif Meclisi her türlü ahlaksızlığa karşı dur de konulu bir basın açıklaması düzenledi. Basın açıklamasında ifsat projelerine dikkat çekildi.
Son zamanlarda festival, şenlik, konser, yaz organizasyonları adı altında toplum hızla yozlaştırılıyor. Özellikle halkın ekonomik zorluklar yaşadığı bu süreçte belediyelerde yüklü miktarda paraların bu tür organizasyonlara fonlanması ise tepki çekiyor. Adana'da 50'nin üzerinde STK'nın bir araya gelerek oluşturduğu Adana Sivil İnisiyatif Meclisi her türlü ahlaksızlığa karşı dur de konulu bir basın açıklaması düzenledi. Ulu Cami önünde gerçekleştirilen basın açıklaması öncesinde Namaz Gönüllüleri Platformu Başkanı Ramazan Kayan bir konuşma yaparak yapılan eylemin tüm Türkiye'de önemli bir farkındalık oluşturacağını söyledi.
Yeryüzünde insanları, gökyüzünde melekleri şahit tutarak sessiz kalmayacağımızı, dilsiz şeytan olmayacağımızı ifade etmek istiyoruz. Bu şahitliğimizi göstermek için buradayız.
Basın açıklamasını Adana Sivil İnisiyatif Meclisi Başkanı Mahmut Eraslan okudu. Yapılan açıklamada toplumun her kesiminde ahlaki çöküntü yaşandığına işaret edildi.
Toplumun oluşturduğu ve birlikte kardeşçe yaşamak için elzem olan örf ve adetlerimizi, ananelerimizi hiçe sayarak bütün ahlaki değerleri adeta ayaklar altına alınıp sergilenen bu oyuna bir dur demenin vakti gelmiştir.
Kimi zaman siyasetçi, kimi zaman sanatçı, kimi zaman da din adamı kisvesine bürünen oyuncuları tanıdıklarını belirten Eraslan, onların beslendiği kaynakları da çok iyi biliyoruz dedi.
Bireyselleşme adı altında cinsiyetsiz bir toplum oluşturma çabalarının yedikçe büyüyen, büyüdükçe doymayan bir hırsla dünyaya demir atmışçasına her köşe başını tutmuş siyasetçilerin yatağa girdiği kıyafetlerle sahneye çıkan sözüm ona sanatçıların bu topluma kazandıracağı hiçbir şey yoktur.